Başladı mı? Neler oluyor ya? Bin tane mesaj geliyor. Ha, şey temiz. Ne var? Evet, video başlıyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar nasıl oldu diyeyim. Temiz modu açtım ama o zaman yüzüm gözükmüyor. Yani yüz kam kapalı. Ve şu an bir maç Dream League atacağım. Bir maç Brawl Stars. Çünkü bu, bu video az olacak. Yani az sürecek. Ve arkadaşlar challenge'larınızı beklerim. Doğa bunu Doğa Brawl Stars için bunu yap. Yap. Ee, öbürü ise Doğa Doğa Dream League için bunu yap. Hashtaglerinizi, challenge'larınızı yazın arkadaşlar yorumlara. Az önceki videoda o, o videoyu bulabilirsiniz ve o videoya yorumlar atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik maçımıza başlıyoruz.
So we're off. Which way will this game go?
Evet arkadaşlar, video like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Oh, well timed. Here's Pastore.
Ve yapmayı unutmayın.
The defender regains possession, and now they'll try and break.
Nasıl düzenlesem bilmiyorum ki. Nasıl düzenlesem bilmiyorum ki. O kadar fazla kişi var ki hani hangisi hangisini yapacağımı artık bilmiyorum. Ve arkadaşlar temiz modu açtım. Temiz modda yüzümüz gözükmüyor, yani yüz kam kapalı ve şey de kapalı.
By the goalkeeper. Oh, well timed.
Hani orada ayarladığımız şey var ya videoyu durdurmak için. O yer de kapalı. Yani o yüzden videoyu ne durdurabiliyoruz ne, ne edebiliyoruz ama bu yani şu üstten durdurabiliriz.
And out for the throw-in. The weather conditions are absolutely perfect. We could be in for a real treat today.
Şimdi devam edelim. Melek Kuri.
Can he finish it? That was close. Not much in it there at all.
Offside.
And I'm not so sure about that one.
Geç geç.
Let's see how close it was.
Offside. Arkadaşlar hem kasmıyor yani, yani hiç kasmıyor arkadaşlar böyle gibi.
It's with the striker.
Kasmayınca da rahat bir şekilde oynayabiliyorum arkadaşlar.
He read that one absolutely perfectly. Oh, he did really well there.
Bakalım.
Passed inside. He showed a bit too much to the opposition there.
Yani arkadaşlar Doğa bana cevaplı değil yani Doğa bana cevap elbet bir gün gelir.
Here's Pastore.
Yani çekmeme sebebi bu şu, ben onu sürekli atamıyorum yani.
Good ball. Striker's ball.
Atamıyorum yani cidden.
Oh, it's a clear chance.
O yüzden de, de oradan öyle yani arkadaşlar demek istediğim şu.
Sanya gets it clear.
Bu zamanda da o atamayınca da artık o benim şeyimden kalktı. Yani YouTube'da kalmadı da yani.
Here's Pastore, and that's out for a goal kick.
Mesela gol. Nasıl? Neyse arkadaşlar o, yani o video attığım yerde böyle or oraya ayarladığım yerden kalktı.
Let's see that one again. Forward by the goalkeeper.
O yüzden Ömer'den sorarım tekrardan ama bugün değil. Yani belki on gün sonra, belki yirmi gün sonra, belki bir sene sonra.
That's nicely played.
Ve evde kalın. Evde kalın.
The shot's on. Oh, well timed. Back to the goalkeeper.
Letizin.
Here's Pastore.
Pastore ama kalecimiz yetmiş birlik.
Well cut out.
Kalecimiz çok iyi bir kaleci, yetmiş birlik.
Well intercepted.
yetmiş bire kadar ben getirdim arkadaşlar.
The captain then.
İki tane
Can he finish it? Here's
ve gol. Nasıl?
Really glad that wasn't on.
Ya oyun hileli mi arkadaş?
Official has indicated one minute of stoppage time.
Ne? Arkadaşlar video
Keeper sends it long. This game really hasn't ignited.
video kaç dakika olduğundan haberim yok ama bir yer maç atacağım arkadaşlar. Ve şu an yani video nasıl durduracağım onu da bilmiyorum artık. Kaydı durdurmak için neyse arkadaşlar, o kapatmak içindir. Ne evet arkadaşlar, reklam sıkıcı reklam. Reklamdan hiç kimse sevmez zaten. Ben de sevmiyorum. Bir. Canı bir kaldı. Ölecek mi yani? Ölmedi. Bir canı kaldı. Elveda. Neyse arkadaşlar, devam edelim maçımıza. Mıza, za. Şimdi devam. Ulan bassana çarpı ya.
It's goalless, nil nil. Can anyone score in this second half? Played in field. He showed a bit too much to the opposition there.
Ama bence geldi. Geldi.
He slid for the ball, but missed.
Gel lan. Gel.
Great chance here. They're moving the ball about so well. And that's lofted upfield.
Forte.
Quality defending there.
Ne oldu? Pastore al bakalım.
Well, the players are warming up on the touchline.
Stopper niye alıyor tabii acaba sürekli?
Is it time for a change? It's a tight game. Can they create? Can he get a shot in? Played short by the keeper.
Nasıl? Nasıl olur?
He showed a bit too much to the opposition. And here's a chance.
Offside yok, offside yok.
His teammates swarming, and rightly so.
Dünyanın en iyi golü.
Great stuff.
Arkadaşlar video like atıp abone olursanız sevinirim. Şimdi devam.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Ulan o benim lan.
Good catch by the goalkeeper.
Arkadaşlar. Ve bir tane faul yapacağım. Ve arkadaşlar cez yani o challenge verdiği veriyorsunuz ve bir de ceza cezasını da yazın arkadaşlar, cezasını.
Passed well.
Ulan sen nasıl pas veriyorsun Allah aşkına, gol atabilir misin orada sen? Ne?
Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
Ona sakatlanmadı mı la? Dur takım yönetimi diyeyim. Sakatlanmamış, iyi.
Arkadaşlar bunları sonra yaparız. Tek gol. Bak şimdi gol geliyor.
What an opportunity! Has a... And this is a world-class finish.
Gol. <laughs> Çok güzel arkadaşlar.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game. Oh, he did really well there. Striker's ball.
Anne bitmedi.
Here's Pastore.
Ya, çok basıyorum vallahi korner kapmış olabilir.
Great chance here. Shoots! Good save by the goalkeeper.
<gasps> Yes. Gol geliyor arkadaşlar bakın.
Waiting in the box, hoping for a good delivery.
Full A.
And that's into the box.
Full B.
Heading goalwards.
<gasps> Gol.
It is. Goal.
Direkten bak, direkt alttan direkt olursa oradan hoppa gol.
It's a bit lucky, but they all count. A few centimetres one side.
Ben korner vuruş oldu mu direkt gol atarım arkadaşlar.
Surely bounce into play. But it's a great finish. It's becoming a bit embarrassing for the opposition here.
Ben direkt atarım.
Yet another goal from this brilliant player.
Vur ulan Pastore kaptı topu.
What a well-timed tackle.
Castellano kaptı topu.
Well read.
Oraya kaptı topu.
Oh, he did really well there.
Geçeli kaptı topu. Oşuva. Oşuva verdi.
It's with the striker.
Castellano. Castellano verdi.
Oh, there's an opening here.
Castellano.
The keeper's blocked that one.
Ve oha lan yüz bin tane şut çektim.
Pulls the trigger. And it's saved by the keeper. Good save. The referee has indicated a few minutes of stoppage time to play then.
Yes gol. yüz bin tane şut çektim. Hepsini kurtardı adam ha. Helal olsun be.
Aim towards the penalty spot. Tries the header.
Ve gol.
This one will be a joy to look back on.
Ya o köşeyi nasıl yapıyorum ya arkadaşlar, ben nasıl bir oyuncu?
Smashed into the top corner. Tactical change here then.
Ben deliyim, ben deliyim.
He keeps adding to his team's tally. It's becoming a rout.
Deli oynuyorum ve bitiyor.
Full time. The manager will be pleased by his team's comeback.
Maçın adamı Pastore.
They'll be setting their sights on the final now.
Arkadaşlar çok iyi oynadım. Çok iyi. Şimdi takım yönetime geliyorum. Castellano yüz on diyor. Arkadaşlar ben bunu bir ayarlayacağım. Şimdi yüklüyorum. Stockton yerine Cavare gelebilir. Cavare. Ama şimdi ben de onu öne almak istiyorum. O zaman Cavare'yi şuraya alalım. Ortayı Aa, ortaya hangi kişi alsak? Ortayı Meres geliyor. Oh. Onun önlerde olması lazım. O zaman ortayı Castellano da şuraya geçsin. Stockton buraya geçsin. Tamamdır arkadaşlar. Yaptık şimdi bir tane varsa maç atalım. Ben çift hesaplaşma atacağım arkadaşlar. Devam ediyor kayıt.
Arkadaşlar video like atın, abone olun. Ee, arkadaşlar bu maçtan sonra e, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar izleyen şu an herkes abone olsun. Anne şu maç bitsin. Evet, bundan oynayacağım bir tane yok. Ama gelince yaparız arkadaşlar. Şimdi ben burada ödül. Burada bununla oynamam. Bir ile oynarım. Çünkü bir bur ben bir iyi oynadığım için burada da çok iyi oynarım. Ve köpek havlıyor. Şu an ısıracağım. Arkadaşlar dışarıda köpek, yani köpeğimiz yok, yanlış anlamayın. Cuppala cuppala. Yani dışarıda köpekler havlıyor arkadaşlar. Hatta geceler köpekler uyuyamıyorum bile. Oo, hiç bilmeden öldüm. Arkadaşlar onu vurdum hiç görmedim ve hiç kaçırmadım vurdum. Oha, ikinci vuruşum çok iyi. Güçlü vuruş. Wow arkadaşlar bu oyun Laz için de çok çok iyi ya, öyle böyle değil. Laz olsa bile bunu zor yapardı ama ben de zor yaptım arkadaşlar. Gerçekten bunu yapmak çok zor bir şey. Yani çok iyi oyuncu olsanız bile bunu yapmak çok zordur arkadaşlar. Yani yapmak için
Be more annoying.
Neyse. Oo bak ben lan neşimi çaldım. Aa yok, ben öldüm. Ulan nasıl ya? Ya bu oyunda bir hile var. Adam öldürüyorum bana saymıyor. Tamam. Ya bir. Arkadaşlar anne şu maçtan sonra bitiriyorum zaten. Arkadaşlar ha. Ulan neler oldu? Ya bir an oyun dondu.
Be cool.
Bir oldu gitti yedi bir şey. Aa! Ulan bu oyunda bir nasıl?
So many specimens to discover.
Şaka değil mi? Evet şakaymış.
Be cool.
Hemen oynayayım bir tane daha maç
Be free.
Olabiliriz yani. Burada bir hile var. Burada bir hile var. Annemiz. Son bir maç arkadaşlar. Baştan sonra bitiriyorum ama kazanınca. Dur annem gelin
Let's go explore.
Anne iki dakika sonra. Dedim anneme.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yani dediğim ekran hariç bence izlemeyin. Sonra güzel. Yani sonra ben dostlarım ekran çıkartıp isterseniz sesinizi kapatabiliyorsunuz. Ve yarın bir tane çok güzel bir oyun getireceğim. Çok güzel. Böyle şşş, arkadaşlar söylemeyeyim. Ama şarkılı bir şeyler. Ama şarkı değil bu. Hem oyun hem şarkı. Ama öyle değil mi? Yani üç dakika iki saniye. E bir tane şarkı da bu kadar saniyesi. Çok ünlü bir şarkı. Herkes sever. Yani
I'm the bee's
yok, bu kadar bilgi yeter artık, anlarsınız siz. bir milyon like'ı var e, şarkının. Belki şu an iki milyondur. Bilmiyorum arkadaşlar. Göz atmadım. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Hoppalacıklar. Ha, ha, ha. Lan canı çok azalmıştı be. Ha ne yapıyorsun Penny? Bak işte winner olacağız. Uğraşmayın, uğraşmayın. Canım azaldı, uğra uğraşmayın. Vallahi uğraşmayın. Yoksa sizin kellerinizden alırız. <gasps> Hayır, hayır böyle bitmemeliydi. Hayır. Video böyle bitmemeliydi. Hayır. Video böyle bitmemeliydi. Olamaz. Video böyle bitmemeliydi. Ya arkadaşlar son bir maç. Dur. Son bir iki dakika. Son bir iki dakika. Artık bu oyunda hile varsa bana söyleyin arkadaşlar. Taktiği varsa da söyleyin ama taktiği yoktur yani. O iki bir. Bıy Pao. Bıy Joker. Arkadaşlar ben yarın sizlerle yani bir tane sonra başlayacağım. Biraz önce dediğim isim Joker. Ama şarkı, onun şarkısı Ama Joker o kadar ünlü değil. Bunu da
Can you be more annoying?
Joker yine olmuyor. Ulan dörde bir lan. Bir, bir sıfır. Bak dokuza sekiz. Oyun ne kadar hileci görüyorsunuz arkadaşlar. Oyun ne kadar haksız. Benim şu an uzaklaşmalıyım. Hop hop Euro geç. Euro. Euro. Euro geç. Geç.
Arkadaşlar size bir taktik vereceğim. Şimdi diyelim ki arkadaşlar orada mesela hani şöyle diyelim. Demek istediğim şu. Yük biriktirdiniz ve adamlar hepsi öldü. Şu an doğmak üzereler. Hemen yerinize gidin ve kaçın. Ve bu ve adamları öldür. Oraya geldiği anda öldürün. Su kurun. Ve o zaman kazanıyorsunuz. Yani burada bekleyin. Ve adamlar gelince hemen patır patır buraya gidin. Büyük bir ezikler. Bum bum bum. Selim dede mi oldu lan burada? Selim ha, evet adı Selim'miş. Türk, Türk'ün gücü işte arkadaşlar. Türk'ün gücü. De. Deli kardeşler sana hüstüm. Ölüm ne? Bunu az önce farklı bir şeyde değil miydi? Sınıf içi sen gibi küfür eden hatırlar. Ulan. Bizde de öyle bir şey yok yani, sen sınıftan dersin o sınıftan. Deli kardeşler sen kendine gel. Neler oluyor sana? Sana neler oluyor? Heh. Sana neler oluyor? Neyse arkadaşlar video bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz. Bye bye.